Merhaba arkadaşlar. Bu seferki yolculuk sürprize doğru. Eşimin doğum günü sürprizi.
Beğendin mi kendini?
Beğendim.
Yakışıklı.
Nereye gidiyoruz?
Şimdi sen bundan birkaç ay önce demiştin ki benim en çok sevdiğim yer şurası. Tatil yeri olarak. Oraya gidiyoruz.
Tatil yeri olarak.
Evet. Marmaris.
Aa, Marmaris'e gidiyoruz ha?
Marmaris'e gidiyoruz. Sürprizim aslında bu değil.
Aa.
<laughs>
Ayrı bir sürpriz daha mı var?
Yani aslında sürprizimi yapabilmek için gidiyoruz bu tatile.
Tamam bakalım. Aa.
Peki sence ne yapacağız? Sürprizim ne sence?
Allah, sürprizin ne? Paraşütle mi ineceğiz?
Fikirlerini almak istedim ya. Tahmin edebilecek misin acaba, merak ediyorum. Ettim.
He?
<laughs>
<laughs> Bildin mi?
Bildim bildim. <laughs>
Hadi canım. Ayak yapma. <laughs> Sen bozuldun hakikaten, bildin mi?
Boş ver, neyse bakalım. Hadi konuyu kapatalım. Sen şimdi 2 gün <laughs> heyecanla bekle. O değil gerçekten.
Allah Allah.
<laughs> Şimdi oymuş gibi düşünüyorsun değil mi? <laughs>
Evet ama ben senin tepkinden öyle anlıyorum.
Ben öyle hissetmeni istiyorumdur belki.
<laughs> Ya ya.
<laughs> Neyse, sürprizlerle dolu bir doğum günü tatil seni bekliyor diye.
Yola çıktık.
Şu anda doğum gününe 2 gün var. Büyük sürpriz doğum gününde olacak.
Aşkım heyecan var mı?
Var.
Çok mu?
Çok.
Sürprizim hakkında tahmini olan var mı?
Biraderim için. Sürekli yapıyorum biraderim için.
Geldik.
Bu organizasyonu paket tatilim ile ayarladım. Sonen otelde kalacaktık ama bizi Avrasya'ya aldılar. Daha yeni bir otel. Odamız Avrasya'daydı ama iki otelden de faydalanabildik. Marmaris çok canlı, hareketli bir şehir.
Daha önce Marmaris'e gelmiştik. Böyle canlı olmasını sevmiştik. Çarşısı da çok güzel, gelişmiş bir şehir. Oteller bölgesinde bir alışveriş merkezi bile var. Her türlü imkan mevcut.
Gözler gene parlıyor. Vampir gibisin.
Ha.
Tatilimiz toplam 3 gece 4 gün sürdü. Her gün bir aktivite olacak şekilde ayarladım. İkinci gün Sedir Adası yani Kleopatra Adası'na tekne turuna katıldık. Biz zaten tekne turlarını çok seviyoruz. Tüm gün güneş, deniz, farklı koylar. Her tatilimizin bir gününü mutlaka tekne turuna ayırırız. Buraya bayıldık. Plajı mükemmel, altın sarısı kumu ve berrak denizi var. Buradaki kumun canlı bir organizma olduğu, zamanla kendiliğinden çoğaldığı söyleniliyor. Fakat turistler kumdan alıp götürdükleri için plajın çok az bir kısmında kum kalmış. Orayı da korumaya almışlar.
Çatlayanlar, kıskananlar bir dursun.
Patlayanlar bir de uyusun aşkımız ona buna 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 kapak olsun.
Aşkımız ona buna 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 kapak olsun. Gelene de geçene de ders olsun.
Olsun.
Ders olmazsa oh olsun.
Efsaneye göre Kleopatra burada yüzmüş ve plajın altın kumları özel olarak Kuzey Afrika'dan buraya gemilerle getirtilmiş. Burada bir de antik şehir var. Roma döneminden kalma antik tiyatro kalıntıları mevcut. Gayet korunmuş durumda. Sevmediğimiz yönleri ise plaj aşırı kalabalıktı ve denizdeki balıklar ısırıyordu. Ve doğum günü çocuğunun doğum gününe saatler kaldı.
Hazır mısın Türkiye? Bileklerime kadar üşüyor, bileklerime kadar üşüyor. Gitmiyor başımın çaresi.
Bu birlikte geçirdiğimiz 6. doğum günü. Biz birbirimize böyle özel günlerde hep sürprizler yaparız. Her yıl bir öncekinden daha güzel geçer. Kaldığımız otelde ufak bir havuz vardı. Otelde kalabalık değildi. Şansımıza hep sadece ikimiz yüzdük. Oteli kapatmış gibiydik ve bu durum çok güzeldi.
Ne yapacağımızı düşünüyorsun hala?
Bilmiyorum, büyük bir sürpriz var ama bekliyoruz. Sanki paraşütle bineceğiz.
Bakalım.
Ne? Eğer paraşüt değilse helal olsun diyeceğim yani. İyi sakladım.
Aşkım başlıyor. Heyecanlı mısın?
Evet, heyecanlıyım. Sürprize doğru gidiyoruz.
Evet. İnşallah yok ben istemiyorum yapmayacağım demezsin.
İnşallah tamam.
Ben bile çok heyecanlıydım.
Çok heyecanlıyım. Kalbim duracak gibi.
Hayatım.
Evet.
Şimdi burada Deep Sea denilen bir tekne var.
Hı.
Onun teknenin altından denizi seyrederek gidiyorsun.
Vay.
Biz onunla birlikte Yunus Parkı'na gideceğiz.
Oo. Yunus Park.
Ve Yunus'la yüzeceğiz.
Allah Allah.
<laughs> Sen bunu istiyorum demiştin.
Oo. Evet evet. Evet. Bak tatlıya bak burada, bir de bunu çek. Bana çekirdek verdi.
<laughs> Evet. Hani paraşüt?
Vallahi tahminlerim doğru çıkmadı. Daha güzel bir şey ama.
Yani. <laughs> Ne diyordun? Ne demiştin?
Ben bilirim demiştim de.
Ha. <laughs>
Gerçekten şaşırttın beni.
Demek ki tecrübeli oldum artık bak sürpriz yapma konusunda.
Bu tekne inanılmaz hızlı. Tutunmasak uçabiliriz.
Yunuslar he. Evet arkadaşlar. Canım eşimin bana sürprizi, bu yılki sürprizi Yunuslarla yüzmek. Yunus Parkı'na doğru gidiyoruz. Çok heyecanlıyız.
Evet, çok heyecanlıyım. Sürprizi de güzel sakladığımı düşünüyorum.
Evet evet. Hiç tahmin etmedim gerçekten.
Ortadaki delikte şu an batmış bir gemi görüyoruz. Ufak tefek balıklar gördük ama kayda değer bir şey göremedik. Bu Yunus Parkı Avrupa'nın ilk açık deniz Yunus Parkı. Yunuslar doğal ortamından kopmuyor. Havuz gibi bir ortam değil. Denizin içine ağlarla bölmüşler. Havuz Yunus parklarına karşıyım. O nedenle burayı seçtim. Diğerlerine göre biraz pahalı ama bu önemli bir kıstas.
Anam yüz ifadesine bak.
Evet ya. <laughs> Tesisteki çalışanların hepsi yabancı uyruklu. Türkçeyi çok bilmiyorlar. Biraz katı bir tesis. Yanımıza yakınımız bizi izlemek için bile gelse seyirci ücreti ödemek durumunda kalıyor. Telefon ile fotoğraf, video çekinmek yasak. Fotoğrafları da pahalıya satıyorlar. Ama hatıra kalması açısından almak durumunda kaldık. Fakat her şeye değiyor. Seansımız başladığında inanılmaz heyecanlıydık. Yüzümüzden de belli oluyordur. Yunus devasa büyüklükte. İnsan biraz tedirgin oluyor. Havuzda olsak nereden geldiğini görürüz. Denizde nereden çıkacağı da belli olmuyor. Ama bildiğiniz köpek eğitir gibi eğitmişler. Yunus'la birbirimize su attık, birbirimizi öptük, dans ettik, yüzdük, sevdik, yemek verdik. Hatta Umut'a doğum günü melodisiyle ses bile çıkarttı. Yumuşacık, pürüzsüz ve kaygan bir dokusu var. Gerçekten inanılmaz zeki canlılar. Mükemmel bir deneyimdi. Baksana orada durmuş bekliyor ya. Bildiğin lokumun mama beklediği gibi. Bak <laughs> balık bekliyor.
Aynen öyle. Balığın yerini de biliyor.
Çok değişik bir şey.
Bu da sevdiriyor kendini.
<laughs> Bak gitti o da orada.
Konuşunca anlıyor.
3 tane var.
Aa evet. Ya da dur, o oradaki olmasın.
Hayır, şuradan çıktı şimdi bir tane. Çıktı geri girdi. Buradan bizi görünce çıktı, kafayı uzattı gitti.
Çıkıyor geliyor. Anam yüz ifadesine bak.
Evet ya. <laughs>
Bunlar var ya, insan gibi ha, çıkıp çıkıp nefes alıyor şu üstünden de.
Evet.
Yeah. <laughs> Bizimle oynayacak.
<laughs> Hey, nasıldı aşkım?
Besliyor Yunus. Çok güzeldi.
Güzel miydi?
Çok güzeldi. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Nice mutlu senelere, doğum günün kutlu olsun.
İnşallah hep beraber, beraber.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Bizde sürprizler bitmez.
Şöyle oturtturacağız. Tamam.
<laughs>
Oo.
Vay.
Yiyoruz.
Hadi bir dilek tut, üfle bakalım.
O zaman hepimiz adına üflüyorum.
<laughs>
Mutluluklar hepimizin olsun.
Şerefe. O zaman ben de sana ufak bir şey vereyim.
Aa. Vay aşkım ya. Tam istediğim şeyi almışsın. Teşekkür ederim.
Şuraya bakıyoruz.
Hayır, buraya.
Çocukluğumdan beri yunuslarla yüzmeyi çok istiyordum. Hayatımda yüzmek isteyince birlikte plan ayarladım. Gittik, yüzdük, çok güzeldi. Yunus balığı kocaman bir balıkmış. Daha önce hiç de görmemiştim. Çok değişik bir duyguydu gerçekten. Yani insan ilk başta korkuyor, değil mi hayatım?
Evet.
Sen neler hissettin?
Yani ben de acaba dedim bizi yer mi falan diye düşündüm ama çok farklıydı yani. Normalde küçücük balıktan korkuyoruz.
Gerçekten öyle.
Onunla yüzdük falan.
Ben de hala etkisinden çıkamadım gerçekten.
Ağzı yanağımıza değdi.
Öptü.
Bizi yüzdürdü falan.
<laughs> Evet.
Güzeldi.
Doğum günü şarkısı söyledi. <laughs>
Aynen, doğum günümü kutlayanlardan o da.
Ama çok güzeldi. Kesinlikle yapılması gereken bir şey, görülmesi gereken bir duygu. İyi ki yapmışız yani.
Ve son günümüz. Buggy Safari turundayız. Sırılsıklam olduk. Buggy Safari kısaca iskelet arabalarla doğada aksiyonlu bir tur diyebiliriz. Dağın eteklerinden, araç girmeyen tozlu yollardan, çamurdan, sulardan geçtik. İnanılmaz stres attırıcı, çok eğlenceliydi. Ve bir tatilin daha sonuna geldik. Döndüğümüzde de bizi bir sürpriz karşıladı.
Anneanne başlattım. Evet, şu anda video başladı. İyi ki doğdun oğlum. Dayı bu tarafta olsun. Hoş geldin.
Hoş bulduk bakalım.
Tatilimizle ilgili merak ettiğiniz şeyler varsa yorumdan bize sorabilirsiniz. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.